Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Detroit Pistons ve New York Knicks maçı sırasında ekrana yansıtılan on bir yaşındaki izleyicinin dans figürleri hayli ilgi gördü.
We come for you have a good time. Me want you wind your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good.
Dans kamerasıyla çekilen Etway'nin görüntüleri yirmi bin kişilik stadyumdaki ekrana yansıtıldı.
Everybody shake, shake. Now everybody. You the hottest thing in the dance, girl, one test you. Don't stand a chance, no. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight. What?
Daha sonra da Detroit Pistons maçlarındaki devre arası danslarıyla ünlü Shannon Sales kendi hünerlerini sergiledi. Ancak gecenin büyük sürprizi bu değildi. Kamera yeniden on bir yaşındaki basketbol izleyicisine dönerek ortalığı kızıştırdı ve Etway'le görevli arasında bir atışma başladı.
You the hottest thing in the dance, girl, one test you. Don't stand a chance, no. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight. What? Run me with.
Maçtan sonra yaptığı açıklamada Etway'nin babası oğlunun bütün gece kamera önünde dans etmeyi beklediğini söyledi. Dans kapışması internette beş milyona yakın görüntülendi.
You the hottest thing in the dance, girl, one test you. Don't stand a chance, no. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them.
Gün ortasının bu bölümünün de sonuna geldik. Saat.